Herkese merhabalar değerli yatırımcılarımız. AMarkets günlük piyasa analizimize hoş geldiniz. Bugün güne başlarken dolar endeksinde çekilme görüyoruz. Şöyle hızlıca size de grafikleri yansıtayım. 10 yıllık ABD hazine tahvili getirileri günün erken saatlerinden beri güçlü bir düşüş dalgası kaydetti şu ana kadar. Dolar endeksinde bu da zayıflama olarak yansıdı diyebiliriz aslında. Kısa vadede alıcılar yukarı yönde 93.970 seviyesine kadar fiyatı ittirmeye çalışıyor. Ancak bugün günün en önemli verisi şöyle ekonomik takvimimizde göreceğiniz üzere saat 15.30'da ABD gayri safi yurt içi hasıla verisi ve ardından aynı saatte işsizlik haklarından yararlanma başvuruları olacak. Bu iki veri bugün piyasanın yönü üzerine kilit rol oynamakta. Bunların dışında Avrupa tarafına bakıyoruz. Avrupa Merkez Bankası kısa vadeli para politikası duyurusu yapacak. Faiz oranı kararları açıklanacak. Sabit kalması bekleniyor ancak para politikasında değişiklikler olabilir. Almanya tarafında tüketici fiyat endeksi açıklanacak saat 15'te. Bu arada Avrupa Merkez Bankası da 14.45'te açıklamalarını yapacak. Sabah erken saatlerde Japonya tarafından veriler açıklandı. Perakende satışlar verisi beklentilerden daha pozitif açıklandı. Faiz oranı kararı zaten sabitti. Japonya Merkez Bankası'ndan şaşırtan bir açıklama gelmedi aslında şu ana kadar. Günün ilerleyen saatlerinde dediğim gibi öğlen saat 3.30'da piyasada hareketlilik bekleyebilirsiniz diyelim. Sonrasında tekrardan şöyle haberlerimize hızlıca göz gezdirdiğimizde çarşamba günü içerisinde Kanada Merkez Bankası'ndan bazı açıklamalar geldi. Kanada Merkez Bankası şahin bir tutum sergilemeye karar vererek varlık alımlarını durdurdu ve yakında bir faiz yükselişine yönelik sinyaller verdi. Şahin açıklama üzerine zaten Kanada doları gün içerisinde güçlü bir şekilde değer kazandı. USD CAD tarafında da dalgalanmanın yüksek olduğunu görmüşsünüzdür siz de dün işlem yaptıysanız. Euro dolar tarafına baktığımızda Euro dolar hala 1.16 bölgesinde yatay seyrediyor. Hatta 1.16'nın biraz daha altında. Bugün Avrupa Merkez Bankası'nın açıklamalarından sonra saat 14.45'ten sonra Euro çiftlerinde tekrardan hareketliliğin başlaması beklenebilir. Benim beklentim kısa vadede biraz daha satış baskısının yüksek olduğu yönünde. Şu noktada teknik taraftan birazdan dolara falan da daha detaylıca bakacağız. Ancak şu ana kadar dolar yavaş yavaş bir toparlanma işaretleri gösteriyor gibi görünüyor. Bu sabahki zaten yazılı analizlerimizde kısaca bundan bahsettik. İngiltere tarafına baktığımızda İngiltere'de piyasa durgun. Sterlin dolar çiftlerine baktığımızda şöyle yavaştan hatta teknik grafiklerimizi de atlayalım. Sterlin dolar tarafına baktığımızda gördüğümüz gibi geri çekilme hala devam etmekte. Fiyat aşağı yönlü bir düşen bayrak formasyonu oluşturmuş durumda. Ve bu formasyonun yukarı yönde 1.37-630 seviyesi kısa vadeli direnç olarak görülmekte. Bu seviye kırılana kadar herhangi ivmeli bir hareket beklemiyorum ben de yukarı yönde. Zaten genel olarak İngiltere tarafında birazcık gündem yavaşlamış durumda. Yatırımcılar yeni bir katalizör, yeni bir tetikleyici bekliyor tekrardan fiyatın hareketlenmesi için diyebiliriz.
Ons altın tarafına bakıyoruz. Ons altın tarafında fiyat 1800 dolar seviyesinde seyrediyor. Günün erken saatlerinde 1794 bölgesinden 1804 dolar kadar yükseliş kaydettik. Ancak şöyle biraz daha yakınlaştırdığımda göreceksiniz ki son 8 saatlik mumumuz pek iyi değil. Önceki 4 saatlik mum kayan yıldız mumuyla kapandı. Direnç bölgesinde kayan yıldız mumuyla kapandı. Satış baskısının yüksek olduğunu temsil ediyor. Yaklaşık bir 3 saat 45 dakikası var şu anda bulunduğumuz mumun. Ancak önümüzdeki 4 saatlik mumda kırmızı kapanırsa, satıcılı kapanırsa kısa vadede tekrardan bir satış baskısının arttığını görebiliriz diye düşünüyorum ben de. Ons altında şu anda yukarı yönlü ivme var ancak pek alıcılar sağlıklı görünmüyor açık konuşmam gerekirse. Bir yandan gözler dolar endeksinde, bugün açıklanacak işte ABD verileri eğer beklentilerin üzerinde açıklanırsa, dolar endeksini destekler şekilde açıklanırsa o noktada ons altındaki bu zayıf yapı bozularak tekrardan 1784 dolar ve altına kadar fiyatı çekebilir diye düşünüyorum ben de. Bu yüzden saat 15.30'da gözlerimiz ekonomik takvimde olsun. Ons altında işlem yapıyorsak diyelim. Yukarı tarafta ivmenin devam edebilmesi için 1803 üzerinde en azından bir 4 saatlik mum kapanması gerekiyor. Bu seviye üzerinde kademe kademe 1808 ve 1810 dolar seviyeleri bulunmakta. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Eğer bu seviyeler kırılırsa da 1824'e kadar hareket alanımız var yukarıda. Sonrasında bakmadığımız neler var? Petrol tarafına bakalım. Petrol tarafında geçtiğimiz gün içerisinde geri çekilme yaşadık. 80 dolar 70 sente kadar güçlü bir geri çekilme dalgasıyla karşı karşıyaydık. Son 8 saat içerisinde bu bölgeden fiyat alıcı buldu ve şu anda tekrardan yukarı yönde boğalar kontrolü sağlamaya çalışıyor. Ancak şu ana kadar pek de başarılı olmadılar diyebiliriz. Bir saatlik grafiklerimize baktığımızda yaklaşık 6-7 saatlik bir yükselişin sonunda son 1 saat içerisinde geri çekilme sinyalleri görülmeye başladı. Önümüzdeki saatler içerisinde 81-60 seviyesine kadar, şu bölgeye kadar satış baskısı beklenmekte. Destek testinin ardından eğer ki destek onaylanırsa o noktada belki kısa vadede yukarı yönlü bir ivme tekrar birikebilir diye düşünüyorum. Genel olarak global piyasalarda petrol talebi hala yüksek durumda. Öte yandan fiyatlar zaten son zamanlarda çok şişmişti. Kar alımları bu yüzden başlamıştı. Günlük grafiklerimize falan baktığımızda şu noktalarda zaten geçtiğimiz haftalarda 15 Ekim, 16 Ekim civarında artık biz fiyatın zayıflamaya başladığını ve olası bir geri çekilmenin yakın olduğunu konuşmaya başlamıştık. Zaten siz de hatırlarsınız ki şu anda biraz daha fiyatın düzeltme yaptığı konsolidasyon bölgesindeyiz. Bu yüzden sabırlı olmakta fayda var. Yeni bir işleme girmeden önce destek seviyelerinden, geri çekilmelerden alışlar daha mantıklı bence şu noktalarda. 80 dolar 80 sent, 80 dolar, 79.55 ve 77.90 gibi günlük grafiklerdeki majör desteklerden alış yapmak risk kazanç oranı açısından daha mantıklı olacaktır bence. Düşük zaman diliminde, 4 saatlik zaman diliminde görünüm hala biraz daha negatif. Yani düşük zaman dilimindeki dalgalanma bu bir süre daha devam edebilir diye düşünüyorum. Fiyatın 83 dolar üzerinde bir günlük mum kapatması lazım ki tekrardan yukarı yönlü ivme birikiyor yorumunu yapabilelim petrol tarafında. Ancak orta ve uzun vadeli görünüm hala yukarı yönde. Temel taraftan faktörlerde herhangi bir değişim olmadı. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Zaten kış aylarına geldikçe de petrol fiyatlarında biraz daha yükseliş beklenebilir. Sonrasında petrole değindik, ons altın dedik. Hızlıca bir Nasdaq tarafına baktıktan sonra da kriptoya bakacağım ve tamamlayacağım. Nasdaq tarafına baktığımızda piyasadaki risk iştahının yüksek olmasından kaynaklı olarak hala alış ivmesi yüksek. Geçtiğimiz gün içerisinde fiyat zirve tazeleyerek 15.730 seviyesinde tekrardan bir 4 saatlik mum kapattı. Ardından kısa vadeli bir geri çekilme kaydetmiştik. Bugün erken saatlerinden beri fiyatta biraz daha sıkışma görmekteyiz. Dolar endeksindeki dalgalanmadan kaynaklı olarak yatırımcılar çekingen davranıyor bugün erken saatlerinde. Dediğim gibi saat 15.30'a kadar Nasdaq tarafında da alıcılı ancak belirsiz bir görünüm olacaktır diye düşünüyorum. Yukarı yönlü ivme hala devam etmekte. Dolar endeksi tarafında çok sürpriz bir veri gelmediği sürece ve dolar endeksini çok hızlı bir şekilde yükseltmediği sürece Nasdaq tarafındaki bu kademeli organik yükseliş devam edebilir diye düşünüyorum ben de. Fiyatın 15.550 altında saatlik mum kapatması tekrardan geri çekilmeye, tekrardan satışa yönelik ilk sinyal olabilir bence. 4 saatlik grafiklerde oluşan negatif momentum uyumsuzlukları da dikkat edilmesi gereken kritik faktörlerden biri olarak değerlendiriyor. Gerek MACD'de gerekse momentum indikatörümüzde negatif uyumsuzluk var Nasdaq tarafında. Hani bu da aklımızın bir köşesinde kalsın diyelim. Dikkatli olalım yeni bir alış işlemi açmadan önce. Hani buralar biraz daha kademeli kar alma bölgeleri diyeyim. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sonrasında ne demiştik? Kriptoya atlıyoruz dedik. Bitcoin'e bakıyoruz. Bitcoin dominansı %44.81 bölgesinde, pek yüksek değil. %46'dan biraz daha düşmüş durumda. Bitcoin dolar da zaten son günlerde geri çekilmedeydi. 58 bin dolara kadar düşmüştü. Ancak son 4 saat içerisinde tekrardan 60 bin dolar üzerine yükselmeyi başararak ilgileri üzerine çekti. Teknik açıdan şu anda fiyatın arka arkaya oluşturduğu düşük zirveler şu şekilde bir düşüş trendi oluşturmakta. Şöyle görebilirsiniz. Turuncu yükseliş trendi desteği ise kırmızıda düşüş trendi direnci olarak görev yapmakta. Bu direncin kırılması için fiyatın 61.460 dolar seviyesinin üzerinde güçlü en azından bir günlük mum kapatması gerekiyor diye düşünüyorum. O noktaya kadar hala geri çekilme konsolidasyon periyodunda olduğumuzu düşüneceğim. Eğer bu seviye kırılırsa kademe kademe 62.700, 63.500 ardından tekrardan gözler 67'ye çevrilecektir diye düşünüyorum. Çok kısa vadede alıcılar baskını şöyle bir saatlik grafiklerde baktığımızda zaten bu trend direncine kadar yukarı yönde bir hareket alanımız var. Yaklaşık 61.500 dolar seviyesine kadar 1000 dolarlık bandımız var daha yukarıda eğer ivme toparlanabilirse. Şu ana kadar görünüm fena değil, pozitif. Bakalım gün ilerleyen saatlerinde gidişat nasıl olacak? Bir yandan altcoin'ler de aynı şekilde Bitcoin toparlandıkça toparlanma sinyalleri göstermekte. Ethereum %5 oranında yükseliş kaydetti. 4000 dolar üzerinde tutunmaya çalışıyor. Solana tarafında tekrardan 190 dolar üzerine atlamış durumdayız. %5 oranında tekrardan orada bir yükseliş var. Çoğu altcoin'de yükseliş var ki zaten geçtiğimiz gün içerisinde meme coin'lerde çok güçlü yükselişler vardı. Dogecoin %25'in üzerinde kar elde ettikten sonra güçlü bir geri çekilme kaydetti. Yaklaşık %10'luk bir geri çekilmedeyiz şu anda. Ardından da Shiba çok ciddi %50 oranında bir yükseliş kaydetmişti geçtiğimiz gün içerisinde. Bugün ise tekrardan güçlü satış baskısıyla bir kar alım dalgasıyla karşı karşıyayız. Ancak fiyat yavaş yavaş toparlanıyor meme coinler tarafında da. Genel olarak kriptoda zaten gözler Bitcoin'de. Bitcoin'in 60 bin dolar üzerinde kalabilmesi lazım ki genel olarak piyasadaki bu yükseliş havası devam etsin diyelim. 60 bin dolar altında kaldığımız sürece bu gerek altcoin'lerin gerekse Bitcoin'in kısa vadedeki fiyatı üzerine negatif etki yaratacaktır gibi bir beklentim var benim de. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yavaş yavaş bugünkü yayınımızın sonuna gelelim. Bu akşam Telegram yayınımız var. Lütfen kaçırmayın. Bazı önemli açıklamalar yapacağız. Onu da hızlıca belirtmiş olayım. İçeriklerimiz sizin için faydalı oluyorsa lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yarın sabahki analizimizde görüşmek üzere.